Arkadaşlar merhaba. Bugün Direct Drive koltuklarımıza Zio veya X-Drive koltukları nasıl monte edeceğimizin açıklamalı videosunu yapacağız. Şimdi normalde kokpitleri aldığımızda siz komple ön tarafı monte ediyorsunuz. Arka tarafı da yaptınız. Son adım artık koltuğu takacaksınız. Koltuğu takmanın pratik yöntemini göstereceğim şimdi. Farklı koltuklar olabilir. Onlar için de ayrıca video yapacağız. Bizim mesela GTI koltuk ya da Sparco tipi buckle seatler için ayrıca bir montaj videosu yapacağız. Şimdi öncelikle siz montajınızı bitirdiniz. Şasenin montajını bitirdiniz. Bu koltuğun altındaki parçayı monte ettiniz. Hazır olarak duruyor. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Bunu ön tarafla birleştirmiyoruz ilk başta. Koltuğumuzu alıyoruz. Şu anda Zio koltuk var elimde. Koltuğu ters çeviriyoruz. Şöyle sandalyeye veya koltuğunuza, masaya bir yere dayayabilirsiniz. Bakın şimdi burada delikleri görüyoruz. Bunda 6 tane delik var. 4'ünü kullanacağız bunlardan. Sonra şasemizi, şöyle ön tarafa doğru koltuğun altındaki parçayı yerleştiriyoruz. Şimdi arka tarafı aşağı yukarı bir yere, bir zemine oturttum. Şimdi koltukla bu şasenin bağlantısını sağlayacak iki tane parçamız var. Bu iki parçayı nereye monte edeceğimizi önce göreceğiz. Hangi deliklere? Şimdi burada deliklerimiz var koltukta. Örnek veriyorum. En öndeki deliğe denk getirdim ben. Şimdi baştan 1, 2, 3, 4. deliğe getirdim. Tamamdır. Arkadaki zaten hareketli. Onun arkasındakiler de sabit. Onun arkasındaki de 1, 2, 3, gene 4. deliğe geldi. Yani önden 4, arkadaki sıradan da 4. deliğe denk geldi. Şimdi bunu buradan aldık. Bunu ters çevirdik. Bu şekilde. Koltuğumuz burada kalabilir. Şimdi ne yapmıştık? Buradan 4. deliğe gelmiştik. Bu parçanın düz kısmı üste bakacak şekilde. Bakın aşağıya geçiriyoruz. Böyle. Elimizdeki kısa ve kalın, yani 8x16 civatalarımız var. Bunlardan iki tanesini alıyoruz. İki tane de somunu alıyoruz. Kafa kısımları üstte kalacak şekilde yapıyoruz. 1, 2, 3, dördüncü deliğe getirdim. Şöyle tutup alttan da somununu takıyorum. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Çok da hızlı yapmayacağım. Beraber yapabilelim diye. Daha sonra diğer 1, 2, 3, dördüncü deliğe de bunu getirdik. Şimdi bunu da şöyle ortalayalım biraz. Şöyle ortalayıp Sıktık mı tamam. Bu da diğeri. Diğer parçamız da aynı şekilde önden arkaya doğru dördüncü delikti. Dördüncü deliğe taktım, parmağımla bastırıp buradan sıktım. Şimdi ben bunu yaparken alyanla sıkmayacağım bunu. Gene bir teyit alacağım. Sıktıktan sonra bir daha tekrar tekrar gevşetmeye gerek yok diye. Evet, şimdi yaptık. Tekrar ters çeviriyorum. Deliğimin üzerine getiriyorum. Aynen böyle. Şimdi elimizde gördüğünüz bu ince uzun 6x30 milim civatalarla, bunlar koltuğun altında geliyor size. Bunları buradan bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da alyan anahtarla sıkıyoruz. Videoyu çok uzatmamak için iki tanesini yapacağım. Diğer ikisini de aynı şekilde yapıyorsunuz. Ve koltuğunuz artık gördüğünüz gibi hazır. Yani toplamda maksimum 5 dakikanızı bile almaz bunu yapmak. Ama tabii bu videoyu biz niye çekiyoruz? Montaj yaparken aslında montaj kılavuzunda bunu ters çevirin, öyle yapın diye belirttik. Fakat gene de buradan bu şekilde yapmaya çalışan arkadaşlar olmuş. Beni aradılar gecenin bir saatinde, yapamıyoruz neden böyle diye. Biz dedik ki videosunu çekelim. Olay bu. Daha sonra da standımızın ön tarafıyla birleştiriyoruz. Yan plakalarını takıyoruz. Vites aparatımızı oturtuyoruz. Kullanabilirsiniz. Güle güle kullanın.